Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yigit Kanat. Bugün sizlerle Traffic Rider'ın 20. bölümüyle karşınızdayız. Ve 19 muydu? 18'di galiba, 18. Ekran bulanık arkadaşlar, çok özür diliyorum. Neden? Kardeşim telefonun ekranı kırmış arkadaşlar. Bugün çok kötü bir olay yaşandı. Bilmiyorum, hastanede düşürmüş kardeşim telefonu. Tam köşeden böyle ekran baya baya gitti yani. Ama telefon hala çalışıyor. Şimdilik biz hala çekimimize geliyoruz. Facecam'de bulanıklık var. Haberiniz olsun arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Şöyle yandan yapmaya çalışacağım. Şöyle kulaklığımı takayım da. Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyoruz. Şöyle facecam bulanık arkadaşlar. <laughs> Çok komik oldu. Cezalı video gelecek arkadaşlar yine. Facecam dondu, kusura bakmayın. Hala daha donuk. Heh, şimdi oldu. 5000 lira paramız varmış. Az önce size donuk gelmiyor olabilir ama bana donuk geldi nedense. İzleyenlere tabii, şimdi olanlara. Lan Allah, pardon. Heh. Garajdan şunu araba.
Bugün yine küçük kulaklıktan çekiyorum beyler. Haberiniz olsun. Allah. Facecam dondu yine ya. Şu 16.000'di değil mi? 18.000'miş bak, ben hep karıştırıyorum onu. 3000 kaç paramız var? Tam 3000. Freni bir arttıralım. Okey. Şöyle de bir bakalım. Hadi gel değiştirelim bir de rengini. <laughs> Bugün hiç video çekme hevesimde değilim arkadaşlar. Yeni bir seri gelecek galiba arkadaşlar. O da cezalı videolar. İnşallah güzel şeyler yaparız. Şöyle göstereyim, bulanık olduğunu görün. Saçım nasıl ama, güzel değil mi beyler? Çok yakışıklıyım. Teşekkür ederim. Dün arkadaşlar kamikaze'ye bindim. Çok korktum ya. Altıma sıçtım bildiğiniz. Keşke binmeseydim diyorum. Yemin ediyorum bindim. Arkadaşım da vardı, Erol Şenkaya. Oyun arkadaşı diye. Annemler geldi sandım da ses geldi bir de. O yüzden videoyu durduracaktım. Evet şöyle hemen. Ona da abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz, abone değilseniz. İnşallah aboneliğimiz yüksek olur arkadaşlar. Böyle çok iyi şeyler, videolar çekeriz beraber. Saçımız ben bugün değil de geçen hafta kestirdim. Çok o değişik oldu saçım. Yarın bir video gelmeyecek galiba. Dün gelmedi. Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü babam <laughs> telefonu vermedi. Ay, telefonu vermedi diyeyim. Vermedi. Çekme dedi bugün. Balık yedik arkadaşlar dün. O yüzden çekme dedi. Balık ye dedi. Aslında çiğ köfte vardı. Çiğ köfte yedim. Ama doymadım. Dün video gelmedi. Misafirler falan da vardı. Borç, çor, her şey falan olurken ben de video çekemedim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sizin başınıza video çekenler sizin başınıza gelmesin. İnşallah diyorum. Böyle beklenmedik zamanda bir tane videoyu şey yaptım. Çektim. Tamam mı? Babam bir seslendi. Video zaten bitti. Kardeşimin ceketi vardı da. Şöyle yapayım. Şu küçük bir ceket. Pembe. Babam bir seslendi. Video zaten orada biter yani. Ne diyelim. Şöyle tek kulaklıkta yapacağım. Şu kulaklıkta elimde dursun.
Ben de kalsın ya. Telefon ama çok kötü oldu ya. Düştü falan. Düştüğünü gördüm ben arkadaşlar. Babamdaydı telefon. Ben arkadaşımdaydım. Ya nasıl ama ya? Çekilin lan yoldan. Woohoo! Woo! Woo! Höst. Görmedim valla. Lan oyun dondu. Oyun dondu. Evet öyleyim de videoyu bitirelim. Oha. Allah Allah Allah. Bugün döner ay çiğ köfte yedim. Oyun nedense kasıyor. Durun. Evet. Bu videoyu da burada bitirelim o zaman arkadaşlar. Evet de bitirmeyelim. Evet bitsin de bitirelim. 7 dakika oldu, kusura bakmayın. Çünkü aşağıda misafirler var. Aşağıda da şey büyük babaannem var arkadaşlar. Ben video çekeceğim diye oraya inmedim. Neden? Çünkü siz daha önemlisiniz. Büyük babaanne her zaman geliyor. Bayramda seyyarımda geliyoruz. Gidiyoruz. Bir dakika ya, ben videoyu durduracağım şu. Aa, video durdurmuş. <laughs> Allah, ben video durdurdu sanıyorum. <laughs> Allah. Arkadaşlar. Heh, şimdi oldu. <laughs> Videoda ilk defa facecam'im dondu. Böyle şey. Ha? Anne. Anne. Evet. <laughs> Oyalamaya çalışıyorum kendimi de. Abi ya gondol. Gondol bir şey değildi de. Kamikaze çok kötüydü. Şöyle yapacağım ya. Konuşacağım ben videoda. Bu videoda konuşmak var, eğlence yok. Tamam. Kamikaze çok kötüydü. Ben öyle pis tırstım ki.
Burayı videoda söylemek istemiyorum. Veyahut da söyleyeyim ama kısaltılması. Ananı bacını karını kızı. <laughs> Şaka diyor. E, N, S ya bir şeydi yani. Ananı dedim, ananı. Ananı diyeyim. Ananı dıt dıt dedim. Ben demek istemiyorum çünkü YouTuber'ım ben. <laughs> YouTube beni artık atar. Evet. Bu videoda burada bitiriyoruz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.